Ananı sikeyim.
Yok, hiçbir şey yok bende.
Ege abi vurun Ege abi.
Kimle çatışıyorsunuz abi?
Ege baba alt kattayım. Altlarındayım.
Ananı sikeyim.
Ege baba bekle. Bekleme. Arkalayacağım orospu çocuklarını.
Oğlum Ege abi inanmazsın ama bir şey diyeceğim.
Hı.
Canım apex çekti ya.
Hı?
Ege baba şov yaptı şov.
Canım apex çekti Ege abi, öyle bir oynadın ki amına koyayım. Ben otuz altı ama ya.
As. Helal Ege baba. Bir squad tek başına düşürdün ha.
Biraz öyle oldu ya.
Ege baba boynuma dola.